Define ve Arkeoloji YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Merhabalar diyorum herkese öncelikle. Ve en güzel dileklerimi iletmekle başlamak istiyorum. Arkadaşlar videomuza başlamadan önce her zaman gibi belirtmek istediğim bir konu var. Ee, sizlerden ricam Telegram grubumuz olan, şu anda burada görmüş olduğunuz Telegram grubumuz olan Define ve Arkeoloji grubuna katılmanızı öneriyorum. Sizler için faydalı bir gruptur. Video, resim ve diğer destek için sizlere ihtiyacınız olan her şeyi bulabilirsiniz. Arkadaşlarımızdan ve benden yararlanabilirsiniz bilgi bakımından. Ve direkt videomuza geçmek istiyorum arkadaşlar. Bu videomuzun konusu defineyi, gömüyü, hazineyi işaret eden taşlardan bahsetmek istiyorum sizlere arkadaşlar. Dünya var oldukça varlığını koruyan taşların insan hayatında önemli bir yeri vardır. Taşlar tarihe ışık tutan en kalıcı belgelerdir. Özellikle Hristiyanlarda taşlara olan inanç neredeyse tüm yapılarda karşımıza çıkar. Taşı kutsallaştırma, taş yığınları oluşturma gibi benzer inançlar vardır. Şimdi araziye çıktığınızda belki hani sizlere göre değil ama birçoğumuza göre her taraf sadece göz kalabalığı yapan, belki de etrafa bakarken hani görmezden geldiğimiz taşlardır, kayalardır. Fakat içlerinden bazıları vardır ki sırlarla, gizemlerle, yaşanmışlıklarla doludur. Defineciler sırra kadem basmış, artık günümüzde bile olmayan veya işte artık zamanımızda çok az bulunan taşların hangilerinin olduğunu bilmeden arazide dolaşırsa olumlu bir sonuca ulaşmaları kesinlikle ve kesinlikle mümkün değildir. Definecilerin, yani siz değerli Define ve Arkeoloji YouTube kanalının destekçileri, değerli arkadaşlar, değerli dostlarım, dikkat etmeniz gereken taşlardan bahsedeceğim şimdi. Bir, vari taş. İşte arkadaşlar bu en can alıcı taş modelidir. Genelde hiçbir şey değildir deriz. Sadece bir şeylere benzetilip bırakılır. Genelde hayvan figürlerine benzetilir. Bazen muskaya benzetilir ama muska değildir. Bazen yere saplanmış kaya gibidir. Ama sivri tarafı yukarı gelecek şekilde bırakılır. Gördüğümüzde önce doğal sanırsın. Bundan bir şey çıkmaz deriz. İnceleriz, bırakırız. İki arada bir derede kalırız genelde çoğu zaman. Bırakıp gideriz. İşte bu aslında vari taştır. Çoğu define işaretleri, krokiler ve belgelerde bu taş vardır arkadaşlar ama kimse bilmez. Halbuki defineye en yakın taş budur. İkinci madde olarak taşımız kara taş. Ta Hristiyanlıktan öncesinden başlayıp sonraki dönemlerde dahil kutsal kabul edilmiş taş modelidir bu. O dağa ait olmayan kara bir taş bulursanız önce altına bakın, sonra çevresine bakmayı unutmayın. Kara taşın üzerinde herhangi bir oyma, kabartma, figür aramanıza gerek yoktur arkadaşlar. Tabii ki yine de arayın, İçiniz rahat olsun ama kendisi bizzat işarettir çünkü. Üçüncü taşımız arkadaşlar beyaz taş. Bu taş ruh ve tılsımlarla alakalıdır. Genelde ibadet yerlerinde olur.
Hatta böyle bazı yapılarda biraz çıkıntılı durur bu taş. Öpülerek saygı gösterilirdi önceden, eskiden. Arazide ise o dağda ait olmayan çakıl taşları vardır. Bu taş buraya nereden gelmiş derseniz işin aslı çakıl taşı değil arkadaşlar, beyaz olmasıdır. İster çakıl olsun ister diğer taş gruplarından olsun, beyazsa definecilerin yani bizlerin ilgi alanındadır demektir. Dördüncü taşımız ark taşı. Bu taş oluklu taştır. Olukların uç ve uç yanlarına bakılır arkadaşlar. Beşinci taşımız arkadaşlar yalak taşı. Bu taşa suluk taşı da denir. Çeşmelerde olur. Eğer bir çeşmede define varsa yerini bu taş bilir. Artık gerisini siz anlarsınız diye düşünüyorum. Altıncı taşımız kuyu taşı. Bu taş kuyu ağızlarında olur. Buna böyle yayvan taş da denir. Buna da iyi bakın derim, kontrol edin derim arkadaşlar. Boşu boşuna yapılmamıştır. Emek isteyen bir taştır. Yedinci taşımız ayak taşı. Bu taş merdivenlerin ilk basamağına yapılan ayak taşlarıdır arkadaşlar. Altına bakın, bir miktar parası alınabilir. Tabii eğer daha önce alan olmadıysa. Sekizinci maddemiz taşımız kılavuz taşı. Bu da en etkili taşlardandır aslında arkadaşlar. Taş yapısı farklı değildir. Her taştan olabilir bu. Kılavuz taşını bulduğunuz zaman bu bölgeyi harita gibi okumanız lazım. Bu işi yapabilmeniz için de ne yapmamız gerekiyor? Bilgili olmamız gerekiyor. Bilgi sahibi olabilmek için ne yapılması gerekiyor? Tabii ki kanalımızdaki videoları izleyip anlayıp aklımızda tutmamız gerekiyor. Kılavuz taşı bir başka deyişle o bölgenin haritasıdır aslında. Bunu da unutmayın. Dokuzuncu taşımız arkadaşlar binek taşı. Şimdi oturak taşı, koltuk taşı, çakmak taşı, fırın taşı, ondan sonra dilek taşı, sunak taşı, arazide rastladığımız o dağa ait olmayan taşlar. İşte bunların hepsi defineciler için yani bizler için önem arz eden taş gruplarıdır. Defineci yüzey araştırması yaparken bu taşları bilmesi gerekir. Bu taşlar ve aklımıza gelmeyip bu Define ve Arkeoloji YouTube kanalı videomuzda bahsettiğimiz taşlar konusunda bilgi sahibi olmayan defineci defineye yaklaşmak yerine sürekli uzaklaşır arkadaşlar. Biz defineciler için en önemli taşlar az önce de bahsettiğimiz gibi ark taşı, kuyu taşı, ağızlarına yapılan yayvan taş, suluk taşı, yalak taşı, merdivenlerin ilk basamağı olarak yapılan ayak taşı, binek taşı, fırın taşı, musalla taşı ve mezarlıkta bulunan sunak taşı aklımıza ilk gelenlerdendir. Sizlerin de aklından çıkmasın ki sahaya çıkınca diğer taşları da çakıl taşı sanmayın. Arkadaşlar anlatmaya çalıştığım gibi aslında şöyle bir düşündüğümüzde hayatın ve tarihin bütün macerası bu taşların gizli sırrında saklı olduğunu anlıyoruz. Dünya var oldukça varlığını koruyan taşlar en kalıcı gerçek belgelerdir. Çünkü taşlar biçimlendirilerek oluşturulan eserler ve insan eli ile üzerine işlenen izler tarihe ışık tutan, geçmişten geleceğe uzanan en sağlam köprülerdir arkadaşlar. Anadolu'nun çeşitli kültürlerindeki taşla ilgili inançlar incelendiğinde Taşın önemli bir yeri vardır. Kutsallığına inanılan, hakkında efsaneler anlatılan bazı taşlarla ilgili uygulamalardan bazıları arkadaşlar taşı ziyaret, çevresinde dolanma, işte taşa el sürme, vücuda sürtme, taşı öpme, üste taşıma, evde saklama, yerinden alıp belirli bir süre sonra böyle alındığı yere bırakma ve benzeri biçiminde yapılmaktadır. Taşla ilgili efsane motiflerinin en önemlisi taşa dönüşmedir arkadaşlar. Kısa ve öz olarak bunları şimdilik söyleyebilirim. Bu çok uzun bir konudur ve her zaman dediğim gibi gördüğünüz, sahada görmüş olduğunuz taşları öylesine bir şey sanmayın. O taş yüz binlerce yıl önceki tarihi günümüze getiren en önemli kanıtlardır. İncelediğiniz zaman mutlaka ve mutlaka sizin için olumlu bir sonuca varacağınızı bilin ve ona göre davranın. Sahaya baktığımız zaman, etrafa baktığınız zaman gördüğünüz taşları es geçmeyin. İnşallah umduğunuza ulaşırsınız. Nasibiniz açık olsun diyorum şimdiden. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Desteklerinizi esirgemeyin lütfen kanalımıza. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.